Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Çok güzel acı videosuyla karşınızdayız. Bizlere sallayan 3 tane kişiyi şu anda canlı canlı sizlere göstereceğim. Bize hep diyorlar yok ketçap yiyor, yok maydanoz yiyor, yok bilmem ne içiyor. Şimdi hepsini buraya alacağım, tek tek deneteceğim. Dayanabilene burada tam tamına 2000 lira para var. Hepsine dağıtacağım. İnşallah dayanırlar. Şimdi konuklarımızı çağırıyoruz. İlk önce Furkan Baykal'a geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Salçalı su içmeye geldim arkadaşlar. Çok da şey olacağını düşünmüyorum.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik yapma. Otur, terbiyesizlik yapma.
Şu hareketi yapınca acı oluyor.
Şimdi Salih Gülme'yi çağırıyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bu bize düet atıyor sürekli. TikTok'ta dalga geçiyor. Yüzüne iyi bakın. Otur abicim buraya. Şimdi de El Chapo lakabıyla tanınan El Meksikalı, El Salvadorlu Emir Baykal'a geliyor.
Ketçap reis ne yaptı?
Beni çek.
Ketçaplı içmeye geldik. Paranı alacağız, merak etme.
İnşallah alırsın.
Amin abi.
Otur.
Bekliyoruz.
Bekleyin abi, ben şimdi size ayarlayacağım tek tek. Şimdi arkadaşlar önce pul biber, normal turşu biberle başlayacağız. Normal yavaş acı soslarla başlayacağız. Ardından yavaş yavaş arttıracağız hepsini. Buraya ben hepsini diziyorum.
5 minutes later.
Önce şimdi pul biberle başlıyoruz. Al abi pul biberi. Bir kaşık.
Tam mı?
Normal al işte.
Yeter.
Pul biberle başlıyoruz.
Nasıl böyle?
5 Scoville.
Abi bu pul biber nerede, pul biberi?
Ama ben bunu böyle yersem benim midem bulanır.
Yapacak bir şey yok. Erkeklik yapıyordunuz sosyal medyada. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Turşu biber. Tamam, yiyin onu abi. Ayran içmek ister içsin.
Versene bir ayran ya. Benim almadım.
Bu Urfa'nın pul biberi mi?
Bilmiyorum.
Acıymış.
Suriye'nin pul biberi.
Acıymış acı.
Acı gibi.
Benim o.
Ketçap içmeye benzemez bu.
Yok acı değil.
Benim midemden geçmiyor.
Ketçapı içen sensin. Dostum. Göreceğiz şimdi.
Bu ağzından geçmiyor bazen.
Kendisi geçiyor, bütçe geliyor bize konuşuyor burada.
Boğazımdan geçmedi biliyor musun o yüzden.
He.
Abi şimdi turşulu biber. Paralarını vereceğiz şimdi, turşulu biber de yerseniz her birinize 250 lira vereceğim bak. İki acı yediniz diye.
Yeni.
Bir tane mi yiyeceksin?
Bir tane. <laughs> Yemiyor.
Ben turşu yemedim abi.
Kaç tane lazım?
Yiyebildiği kadar ye abi. Arkadaşlar bunda da Carolina Reaper tohumu var içinde. Aynı zamanda pul biberle karıştırılmış. Şimdi denettireceğiz.
Genizim yaptı.
Bu birazdan elenecek gibi gözüküyor. Erkeklik yapıyordu, düet yapıyordu. Şimdi göreceğiz.
Abi ayran da o kadar içerim yani. Ben acıya dayanıklı değilim çünkü. Ben bunu yerim bak bu.
Abi al bir kaşık. Korkma korkma, çiğ köfte acısı.
Ana lan öyle.
Erkek.
Ye ye.
Hadi ye bak.
Bari yanıma da kaliteli insanlar getirseydin.
Birazcık da üstüne bundan at. At üstüne ondan biraz. Üstüne de biraz ondan at.
Onu ye, ölür onu yese.
Onu da yedim mi 250 liranızı vereceğim şimdi. Arkadaşlar 250 lira vereceğim şimdi, al yediler diye. Bu başlangıç.
Ölmeyeceksin inşallah.
Abi benim burama koyar mısın?
Abi elenmek isteyenler alıp çıksın.
Paramı burama koyar mısın?
Sonra ağlamayın.
Al bunu 400 yap, ben devam ediyorum.
Kalsın.
Tamam koyuyorum hemen buraya.
Salih devam ediyor musun? Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan.
Yok abi. Ben gidiyorum.
Tamam, 200 lirasını alıp çıktı. Geç abicim benim.
Acaba ben de mi aynı? Oo.
Abi afacıymış ha.
5 minutes later.
Arkadaşlar şimdi Habanero Morica Verde acı sosu denettireceğim. Bakalım neler yaşayacağız.
Hazır değiliz.
Ben hazırım. Ketçaplısı olduğunu düşünüyorum. Tamam, tamam.
Abi az koy sana zahmet. Ananı bacını.
Oğlum 200 liram nerede? <laughs>
Oo.
Sonradan etkisini gösteriyor. Denemişleri bu.
Ayran içebilir miyim?
Hiç. Abi ayran serbest, için. Bizde ilaç ayran yok yani. Siz için yine de.
Ayran versene.
Çok kötü abi bu.
Oo.
Arkadaşlar bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya 5K like, 1000 yorum gelirse buraya Sempatiko'yu, buraya Alfa'yı alacağım.
Beklediğim kadar şey değil ama
Hodri meydan.
onlar benim dengim değil.
Şimdi neyi deniyoruz? Rip sos.
Benim en çok merak ettiğim wasabi tozu.
Geçeceğiz yavaş yavaş.
Biber gazı gibi bir şeymiş çünkü.
Arkadaşlar en aşağıdan en yukarı doğru çıkıyoruz yavaş yavaş. Şuvey şuvey.
Az koy ama bak çok koyuyorsun.
Tamam az koyuyorum.
Abi afat koy. Abi bizim bu yediğimiz neydi ya?
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hızlı olun abi.
Önce o yesin, ben yiyemiyorum.
Bizim en fazla kazanacağımız kaç para, ben ona göre denerim bu acıyı.
Biz ne olmayacağız?
Biz hadi olmayacağız. Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Vallahi içti.
Ayran içebilirsiniz abi. İyilik yapıyordunuz oğlum.
Seni de göreceğiz şimdi.
Şimdi Carolina Reaper Hot Sauce.
Seni de göreceğiz birazdan.
2 milyon Scoville. Üstünde yazıyor.
Vallahi kaç milyon Scoville bilmiyorum ama ambulansı arayın, kapıda beklesin, geliyorum.
Az koy.
Abi ambulansı arayın, geliyorum.
Üf, zehir kokuyor.
Allah yardımcımız olsun şu an.
Önce o yesin bakayım nasıl yiyor, sonra ben yiyeceğim.
Yüz ifadesine bak. Sen de kendi yüz ifadesine bak. Yakınlaştıracağız hepsinin yüz ifadesini. Ekrana bakın abi.
Ayran.
O kadar kötü değilmiş.
Genizim yandı, ayran ver.
Tamam biliyorum al. Boğazıma yok.
Arkadaşlar içtiler. Şu ana kadar yine 200 lira daha kazandılar.
Buralarıma yaktı vallahi.
Yoğurdu versene.
200 lira yine kazandın. Al abi 400 oldu senin.
Dur.
Sen de 400. Akmış diyor.
Genizim yandı.
Vallahi beni biliyor yaktı Kur'an çarpsın.
Sen onu dedik, ben sana 1000 lira veririm.
Erkek diyor, sen onu dik 1000 lira vereyim sana.
Oo! Ağzımı hissetmiyorum.
Anam vallahi acıymış.
Yoğurt yiyorsan ye.
Beni mahvetti lan.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben iyiyim. Ama gözlerim kırmızı oldu ha.
Oo, bir de bunun çıkışı var. Çıkarken çok zorlanıyor mu?
Bunu yeni açıyorum.
Aman bak.
Çıkarken çok zorlanıyor mu?
Yok, zorlanmıyor.
Ama az koy.
Abi 450 lira kazandınız.
Tamam. Oha ya.
Diğer parti. Bu o kadar acı değil lan. 2 Scoville.
Yemin et.
Bir şey değil bu.
Vallahi billahi şu an boğazımı parçaladı biliyor musun?
Bizim bakkalda satılıyor lan.
Dudağımı hissetmiyorum gibi. Elimi sürsem bir şey olur mu?
Elini gözüne sürme, elini gözüne sürme.
Sakın elini.
Şehitlik mertebesine yükselirsin.
Aa, gözlerim yandı.
Kameraya bakarak ye de biraz şey olsun. Yoğurt yemek istiyorsan ye.
O kadar yedim kusacağım. Oo!
Denettiklerimizi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra yanlışlıkla bir daha denemesinler.
Yoğurt ver yoğurt.
Yorumlarda inanmıyordum. Ama şu anda acı çekiyorum.
Çok affedersin ama bok yedim, inanmadım. Ben bir de moderatör müyüm?
Tabii! Moderatör gitti. <laughs> İnanmıyor, moderatör inanmıyordu lan bize. Bunun tadı çok güzel.
Alfa'yı düete. Alfa'yı düete bekliyorum.
Dudağımı hissetmiyorum. Ama onu bana verme.
Bunu da yedikten sonra yine 200 lira daha vereceğim. Ondan sonrakileri yerseler 450 lira daha vereceğim.
Alfa'yı bekliyorum, Alfa'yı.
Hadi abi.
Otur bekle.
Dur.
Kaşık titriyor bak.
Tamam yeter yeter. Abi ben bunu yemem.
Meksika salsa sos.
Yoğurt biraz karıştırabilir miyim içine?
Karıştır abi, istediğin gibi ye. Sonuç olarak ye yani. Erkeklik yapıyordun ya, ye.
Önce bir yesin. Oo.
Oo, hello.
Ben bir peçete alabilir miyim?
Ya yapsam var ya, alev çıkar. <laughs>
Dragon Breed gibi oldum. Ağzıma ateş çıkıyor.
Şey yese peçete mete yese sümüğüm akıyor artık <laughs> acıdan.
Benim de vallahi.
Evet, önce sen ye.
5 minutes later.
Arkadaşlar 5 dakika geçti. Bunlar dayanacak gibi değil. İkisi de çıktı. O yüzden çay kaşığına geçiyoruz. Yemek kaşıklarını bırakacaklar artık.
Onlarla
Onlarla yoğurt yiyecekler.
Yoğurt yiyeceğiz abi, acıdır yani çünkü.
yoğurt yiyeceğim.
Veriyoruz. 1 gram yiyorlar, 1 kilo yoğurt. Çili piri. Ketçaplı su de diyorsunuz ya. Al sana çili piri.
Ama sen onu yan tut, ben içine şeyi sokayım. Girmez ki.
Getir tamam, ben bir çay kaşığı koyacağım zaten.
Tamam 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 tamam.
Çili pili sos.
Çok mu acı?
Yok la bir şey yok.
Kafana dikiyordur o yüzden <laughs> diyorum.
<laughs> O kadar acı değildir ya.
Carolina Reaper şeyini yedim ya, orada midem bir şey oldu.
Çili pili sos.
Derdo.
Acı değilmiş çili pili sos.
Ha?
Vallahi acı değil.
Allah çarpsın.
Lo aşoşuna akınca tam hala amına.
Acısı oradan geldi ya.
Daha acı sonra geliyor. Oo!
Yüzüne bak yüzüne.
Bende bir şey yok arkadaşlar. Ben iyiyim.
Birazdan göreceğiz wasabi yer.
Wasabi midemi bulandırıyor sadece.
Abi pes etmek isteyen varsa kaysın. Ben sorumluluk almıyorum bak. Moderatör kendine gel.
Dur.
Abi senin bugün TikTok'tan aldığın paraları senden almaya geldik.
Al.
Ne bu?
Jalapeno hot sauce.
Oh.
Jalapeno. Gelsin o zaman Adana.
Ona ver beni, bir dakika bekle. Kur'an çarpsın kükresem alev çıkacak ah diye.
Yansın o zaman Adana bu saatten sonra.
Aşk acısı mı normal acı mı?
Normal acı.
Aşk acısı.
Normal acı. Lan acıya meydan okuyor. Aşk acısı bir şey değil diyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Carolina Reaper'dan daha beter.
Allah. Jalapeno daha farklı abi.
Yüzüme kadar gitti.
Bir şey olmaz oğlum, acı değil ki bunlar.
Sümüklerim akıyor, bana bir daha peçete versenize.
Ketçap suyu içiyorlar arkadaşlar.
Sümüklerim akıyor, bana şey ver.
Arkadaki izleyicilerin bile gözleri doldu havadan.
Benim midem bulandı vallahi.
Son iki acı kaldı.
Yemek bile yemedik ya o yüzden.
Pes etmek isteyen
Abi gözüm yanıyor ya.
kaysın. Şimdiden söylüyorum bak.
Gözüm yanıyor.
Wasabi'ye geçiyorum çünkü.
Ne oldu? Ama ben wasabi'yi çok duydum. Biber gazı gibi bir şey.
Abi duman çıktı üstüne, Allah çarpsın.
Pes ediyorsan çıkabilirsin abi. İkinizden biri kazanacak.
Çok az. Çok az. Şöyle.
Tamam, kabul ediyoruz.
Dur.
Ama direkt atacaksın ağzına.
Çok mu kötü?
Yok.
Em onu em.
Em onu böyle. Şeker gibi.
Efendim onu.
Aman bunu ememem. Önce sen em, sen nasıl emiyorsan.
Tamam, yoğurdu koy üstüne. O kadar da ağlama.
Önce sen koy.
Ya yoğurt em.
Aa, biber gazı gibiyse ben buradan siktir olup bir masaya da kusmayalım.
Evet.
Masaya uçarsa annesi bizi evden kovacak. <laughs>
Allah aşkına bir emin ilk sen emsene.
Yüzünü kameraya dön abi. Yoğurt ye, yoğurt.
Buradan Çinlilere, Korelilere küfür ediyorum. Bu nedir oğlum, sushi'ye koyuyorsunuz bir de. Zehir, zıkkım.
Çok mu kötüdü, ben biraz dökeyim.
Ha niye lan bu kadar gelecek?
Bu da bu.
Arkadaşlar döküyordunca çivi tozu diyordunuz. Alın size çivi tozu. Bak adamın yüzlerine bak. Herkesin tepkisi farklı işte.
Kur'an çarpsın. Çivi tozu değil bu.
Oo! Dudağıma yapıştı biliyor musun?
Pes ediyor musun? Şimdi suyuna diğer wasabi'ye geçiyorum.
Hayır oraya be.
400 lira var.
Hayır be. Dudağıma uçtu lan.
O zaman Furkan Baykara 200 lirasını veriyoruz. Ayrılıyor.
Onu yolcu ediyoruz.
Yolcu ediyoruz.
Ben de buradan Çinli ve Japonlara bir şey demek istiyorum. Allah sizi kahretmesin.
Allah belanızı versin.
63 style'la. <laughs> Al.
Bunu çok mu aradınız lan? Bu insana, bu var ya, bu acı insanın midesini bulandırır sadece.
600 liranı al çık. 600 liranı kazandın. Hadi kardeşim.
Arkadaşlar 600 lira.
Ketçap içiyorduk değil mi?
Oh! <laughs> Benden bu kadar.
Abi eğer ki bunu da yersen sana 400 liraya bak buraya koyuyorum.
Gitmeden önce şunu da diyebilir miyim?
Tabii.
Arkadaşlar şu acılardan birini deneyecekseniz eğer, özellikle şunu deneyin. Acı olduğu kadar da midenizi bulandırıyor. Ciddi ciddi biber gazı yediğinizi düşünün. Dur son bir kaşığımı da alayım da gideyim.
Ayranlı da al.
Bu ne abi?
Wasabi.
Gerçek wasabi.
Wasabi sosu. Yani şeye koydukları bu işte.
Yeter.
Sushi'ye bunu koyuyorlar.
Yeter bu kadar.
Yeter. Bak 400 lira burada duruyor. Son bir ya bunları yedim mi tamamdır.
Bu ne?
Bu 3 milyon Scoville.
Allah aşkına.
En sağlamı bu şu anda. Onu ye, ardından da bunu ye, 400 liranı 800 liranı al git.
Onu ekstra denemek istiyorum o 3 milyonu.
Hemen dene, at ağzına bunu, hemen at ağzına. Hemen onu da al bir kaşık.
Ben 3 milyonu denemek istiyorum ama.
Kazanan Emin Baykar oldu. 800 liranı al. Sonra da direkt hastaneye. Serumlarını ye öyle.
Benim dudağım uyuştu. Çok mu sıkıntı oldu?
800 liranın hayırlı uğurlu olsun. Yoğurdunu da yiyebilirsin.
Ver abi benim paramı. Ben şimdi bunun üstüne giriyorum acılı kebap yemeye.
<laughs>
Bize sökmez bunlar Sabri!
Yüzüne
Gözlerim mahvoldu.
Öldüm vallahi.
Allah çarpsın gözlerim.
Bu 800 lira ketçaplı su içen Sabri'ye.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ciddi söyle. Ketçaplı su diyenlere ne demek istiyorsun?
Halimizi görüyorsunuz vallahi.
Onlar için ben geri gelmek istiyorum.
İnanıyorlarsa inansınlar, inanmıyorsa inanmasın.
Arkadaşlar bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız abi bak kanala abone olun, destek verin bize.
Emin gözünü göster istiyorsan.
Şu an kanalımız 120 bine doğru gidiyor. Videoyu en kısa zamanda editleyip atacağız sizlere. Kanalımıza abone olun, görüyorsunuz. Bak bir videoda 2000 liramız gitti. Devamını tekrardan Sempatiko, Alfa, Ali Sürücü, oğlum bunların hepsi fıs. Hepsini alt ettik abi. Kralı gelsin.
Ali Sürücü bu şey değil mi ya? Bir tane karının herif bir 10 gün hastanede yatan.
Manken yürüyüşleri yapıyor.
Ali sürmeye.
Ali sürmeyen, sürmeyen, Ali Sürücü kursu.